Efendim bildiğiniz üzere ya birkaç gündür bir şey var ortalıkta dolaşan Sinpaş, Kızılbük GYO ile ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan Marmaris Belediyesi'ne, Marmaris Belediyesi olmazsa Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne yıkım kararı, yıkın diye bir talimat geldiği söylentileri var. Bir yazı geldiği söylentileri var. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz, nedir? Bu süreç nasıl devam ediyor?
Böyle bir yazı bize bakanlıktan değil, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden bu sabah geldi. Ve bu normal bütün bölgedeki kaçak yapılarla ilgili yapılan işlemlerden sonra standart olarak gelen bir yazı. Yani özellikle bakanlık bize Sinpaş'ı yıkın diye bir yazı yazmadı. Veya Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bize Sinpaş'ı yıkın diye herhangi bir yazı yazmadı. Bu standart bütün kaçak yapılardan sonra yazılan prosedürel bir yazı aslında. O yüzden kamuoyunda algılandığı gibi bir yazı değil aslında bu yazı.
Peki şu an Marmaris Belediyesi tarafından takip edilen süreç nedir?
Şöyle, şimdi biz burada hepimizin bildiği gibi ruhsat iptallerinden sonra mühürleme yaptık. Mühürlemeden sonra buranın cezasını kestik. Yıkım kararını aldık ve bu yıkım kararı şu anda tebliğ ediliyor. Ve bundan sonra tabii ki firma bununla ilgili yasal hakkını kullanacak. O süreç başlıyor. O yüzden biz burada bu işin neticelenmesini beklemek zorundayız. Yani hukuki olarak bu iş neticelenmedikten sonra bizim burada herhangi bir yıkım yapabilmemiz söz konusu değil. O yüzden burada bekleyeceğimiz şey mahkeme kararı olacak. Ondan sonra mahkeme bize ne emrederse ona göre biz de işlemini gerçekleştireceğiz.
Peki efendim karşı taraftan size ulaşan herhangi bir şey var mı? Yani hayır biz yıkmıyoruz veyahut da siz ceza kesmiştiniz. Hatta astronomik rakamlar kesilmişti. Bu cezalarla ilgili bir ödeme ya da cezalara itirazla ilgili bir olay gelişti mi?
Şu anda tabii biz 2 milyar 700 milyon civarında en son yaptığımız işlemle ilgili bir cezamız var. Yaklaşık 104 milyonda daha önceki kıyı dolgusuyla ilgili bir cezamız var. Büyük ceza, yani son ceza ile ilgili herhangi bir ödeme yok şu anda bize. Tabii bununla ilgili de yasal süreçler devam ediyor. Zamanı geldiğinde bu ödemelerle ilgili de biz de haciz işlemlerini başlatacağız.
Yargı süreci devam ediyor zaten değil mi?
Hı hı.
Onların vermiş oldukları ceza, sizin yazmış olduğunuz cezalara karşı itiraz ettiklerini biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili de yargı sürecinin de devam ettiğini de biliyoruz.
Hı hı.
Oldu ki daha öncesinde de sormuştuk size bu soruyu. Yıkım kararı onaylandı. Bütün mahkeme her şey buna karar verdi. Evet yıkılmalıdır dedi ve siz de yıkıma başladınız. Yani nasıl yıkacaksınız? Marmaris Belediyesi'nin ya da Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bu kadar büyük bir binayı, bina yığınını Yıkma gibi bir alet ekipmanı var mı?
Şimdi şöyle, bu tabii büyük bir operasyon. Biz yıkımla ilgili bir süredir arkadaşlarımız çalışıyor. Bunun ihalesini çalışmaya başladık. Yani yıkım ihalesi çalışmasını bir süredir yapıyoruz. Yaklaşık bir hafta sonra da biz bu çalışmayı bitireceğiz ve yıkım ihalesine çıkacağız. Bu yıkım ihalesine çıkmamız da tabii ki bizim kendi ekipmanımızla veya Muğla Büyükşehir'in kendi ekipmanıyla yapılabilecek bir şey değil. Bu çok özellikli bir iş. O yüzden dışarıdan bir hizmet almak gerekiyor. Tabii burada bütçesel anlamda kısıtlarımız var. Yani yıkıma ayırabileceğiniz bütçe aslında bellidir. Önceden bütçe yaparken bunları belirliyorsunuz. Biz bu limitler dahilinde bununla ilgili yıkım çalışmamızı yapacağız. Ama tabii ki daha üst düzeyde bir yıkım yapılmasıyla ilgili de artık Büyükşehir'le bir protokol yapılabilir. O anlamda kendilerinden belki maddi destek noktasında birlikte bir protokol yapabiliriz.
Peki efendim bunun her şey istinaf mahkemelerinden dönme gibi bir durumu olabilir mi?
Hukuk sonuçta, yani buna karar verecek olan mahkemeler. Şu anda mahkeme her iki yönde de karar alabilir. Bunu bekleyeceğiz. Yani bunu yapacak bir şeyimiz yok aslında.
Peki oldu ki yıkım oldu. Yıkımdan sonra o kadar hafriyat nereye gidecek diye de vatandaşlar soruyorlar.
Şöyle, bunları zaten belli firmalar bunların yıkım şeylerini alırlar. Yani içindeki demirin karşılığında. Yani bunları geri dönüşüm olarak kullanılabiliyor. O yüzden hani bu çok bence sorun edilecek bir şey değil.
Peki en son bir şey daha soracağım. Önceki dönem belediye başkanı ve belediye başkan yardımcısı ve bir de imar müdürünüzle ilgili bir suç duyurusunda bulunmuştunuz. Bununla ilgili hukuki süreçle ilgili ne söyleyeceksiniz? Var mı bir gelişme? Size gelen bir dosya, bir mahkeme tarihi var mı?
Şöyle, biz sizin de söylediğiniz gibi belediye başkanı, yardımcısı, imar müdürü ve teknik personel hakkında suç duyurusunda bulunduk bu konuyla ilgili. Bu artık mahkeme sürecinde, bununla ilgili çok da bir şey dememize gerek yok. Mahkeme sürecini takip edeceğiz.
Henüz bununla ilgili bir süreç başladı mı? Yani sizi ifadeye çağırma, sizinle ilgili bir...
Bize gelen bir şey yok.
Efendim süreç neden bu kadar uzadı? Yani neden yıkılmıyor hala? Yıkım kararı geldi. Biliyorsunuz sizler mühür yaptınız, mühür fekki oldu. Neden hala yıkılmadı diye kamuoyunda da çok ciddi sorular oluşmaya başladı. Bu konuyla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Evet, bizim de ifade ettiğimiz gibi burada biz belediye olarak yapabileceğimiz ve yapmamız gereken her şeyi yapıyoruz. Yani burayı mühürledik, ardından cezasını yazdık, yıkım kararını aldık, mühür kırıldı, mühür fekki yaptık. En sonunda kaymakamlığa dedik ki biz burayı kolluk kuvvetiyle boşaltalım ve buradaki inşai faaliyeti tamamen araziyi boşaltarak sonlandıralım. Ama kaymakamlık bununla ilgili bize olumlu dönüş vermedi, yazı olumlu gelmedi. Ve bununla ilgili şimdi bir istekte daha bulunuyoruz. Yani bir talepte daha bulunacağız. Eğer ki bize olumlu dönüş olursa biz inşaat sahasını kolluk kuvveti vasıtasıyla boşaltacağız. Ve orada gerekli tedbirlerin, belediye gücüyle alınabilecek tedbirlerin alınmasını sağlayacağız. Ve süreci takip edeceğiz. Bu işin Dediğimiz gibi yıkılamamasının sebebi şu anda yıkım noktasında değiliz. Sonuçta takip edilmesi gereken bir takvim var. Bu takvimi hem bizim için hem karşı taraf için, firma için bu takip ediliyor. Ama hukuk bunu emrettiği noktada hangi karar çıkarsa hepimiz onu uygulayacağız. Eğer yıkım kararı çıkarsa da az önce ifade ettiğimiz gibi biz bu kaçak yapıların yıkımını gerçekleştireceğiz.
Bir de burasıyla ilgili suç duyurularınız da olduğunu biliyoruz efendim. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Firma ile ilgili biz tabii yapılan mühürlemeler sonrasında suç duyurusunda bulunduk. İlkini deniz dolgusuyla Haziran ayında yapmıştık. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Daha sonra ruhsat iptallerinden dolayı yaptığımız mühürlemede diğer suç duyurusunda bulunduk. Ve ardından firmanın 3 defa mühür feki yapması sebebiyle de bunlarda da suç duyurusunda bulunduk. Yani Cumhuriyet Savcılığına totalde toplam olarak 5 adet suç duyurusunda bulunmuş vaziyetteyiz biz.